Şimdi üçüncü soruda da denklemin köklerinin, bu denklemin kökleri bu sefer yazılı olarak ifade etmiş. Deminkilerde sembolik olarak yazmıştı. Bunda yazı sözel olarak ifade etmiş. Demiş ki x kare eksi x eksi 3 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun da biz kendimiz söyleyelim. Gelin bunun kökler toplamını bir bulalım. Onları kullanıyoruz zaten. Eksi b bölü a'dan. Yani b neydi? X'in önündeki katsayı yani eksi 1. Bir daha eksi geliyor artı 1. A'sı da 1. Kökler çarpımı c bölü a'dan. C'si eksi 3. A'sı 1. O zaman bu da eksi 3 geliyor. Şimdi benden ne istiyor? Yeni bir denklem var diyor. Bu denklemin de diyor kökleri diyor bunun ikişer katı diyor köklerinin. Yani bunun köklerinin ikişer katı. O zaman 2x1 ve 2x2 olan denklemi bulacağız biz. Olan denklem nedir diye soruyor bize. Ne yapacağım o zaman? Bunun da kökler toplamını bulacağım. İki parantezini alsam bunun kökler toplamının iki katı gelmiş olacak. Yani 2. Bunları çarpacağım. 4x1 çarpı x2'den eksi 3, 4 çarpı eksi 3'ten eksi 12 olacak. Tamam, yeni denklemimizin kökler toplamı 2, kökler çarpımı eksi 12, x kare ne yapıyorduk? Kökler toplamının eksilisini x'in önüne yazıyoruz. Kökler çarpımını da direkt buraya yazınca denklemi oluşturmuş oluyoruz. Sonuncu soruya da bakalım. Bu da şeyi çözmüş olalım, pekiştirmeyi. Gene bakın kökleri x1, x2 bulalım kök toplamını denklemin. Eksi b bölü a'dan b'nin eksilisini aldım. Artı 2 idi. Eksi 2 oldu. A'sı 1 zaten. Kökler çarpımı c bölü a'dan c'si 5, a'sı 1. Onu da bulduk. Şimdi bizden yeni denklemimiz ne? X1'in karesi x2'nin karesi olan denklemi istiyor. O zaman bunun kökler toplamı da bu yeni yazacağımız denklemin kökler toplamı bu olmuş oluyor. Bunu bulacağım. Bir de neyi bulacağım? Bunların çarpımını bulacağım. Şimdi biz bu x1'in karesi x2'nin karesini nasıl buluyorduk? Burada kökler toplamının karesini alarak buluyorduk. X1 artı x2 eşittir neydi? Eksi 2. Karesini alalım her iki tarafın. X1'in karesi x2'nin karesi artı 2x1 çarpı x2 eşittir 4. Şurayı biliyoruz zaten 5. 2 ile çarptık 10. O zaman x1'in karesi artı x2'nin karesi 4 eksi 10'dan eksi 6 oluyor. Bu dursun, bunu bulduk. Bunu burada çarpımı var. Bu ne demek? Şu x1 çarpı x2'nin karesi demek zaten. X1 çarpı x2 5 olduğu için 5'in karesi eşittir 25.
Tamam, kök toplamı eksi 6, kök çarpımı 25 olan denklemi yazarsak o zaman x kare ne yapıyorduk? Bunun eksilisini x'in önüne yazıyorduk. Kök çarpımı da buraya yazıyorduk. Eşittir 25 bizim sorulan denklemimiz oluyor. Şimdi bir sonraki kazanımda karmaşık sayıları kullanarak denklem yazmayı istiyor. Biz bu konuyu, bu kısmı atlamıştık. O yüzden karmaşık sayıları anlatınca buraya geri döneceğiz. Ben de kazanım bu kadar gözüküyor. Yani çepikiştirme testi bu kadar gözüküyor. Bir 4 soru burada var, bir 4 soru burada var. Bunlara da baktığım zaman hani yaptıklarımızda hemen hemen aynı. Çok orijinal bir soru yok. O yüzden bunu da size bırakıyorum. Ama bu i'li olanları atlıyorsunuz. Gerisini tamamlıyorsunuz. Görüşmek üzere.